Sen sert bir 2026 bekliyor musun?
Çok sert bir 2026.
Çünkü 2040'lar, 2050'ler yazdığın kitap var. Tabii fütürist geleceğe dair yorumlar var.
Tabii onlar bir distopya. Yani eğer başarırlarsa falan ne olur ama
Distopya ama dijitalleşmeyle bambaşka bir sürece gidilebiliyor. Olası şeyler, bahsettiğin şeyler, planlanan şeyler.
tabii.
Ama 2026 için öngörülerinde.
Öyle bir tarih var ki önümüzde. 2030. Bu tarihi önümüze koydular.
Bu arada yönetmenim, onu da özür dilerim.
Ve
Evet. Alalım. Time'ın o geri sayımı var. Arada veriyoruz ya. O sayımı tekrar versene ekrandan Kelebek'ten. Time dergisinde.
2030'a kadar olan bu süreç içerisinde tarih yaklaştıkça insanlığın yaşayacağı kaos seviyesi daha üst seviyeye çıkacak. Yani buradaki maksat aslında kaosla beraber o kaostan doğan düzen diye bir motto vardır ya, masonlar daha çok kullanır bu mottoyu. Bununla beraber insanlığa bir şeyleri ikna etme. Mesela pandemi dönemini hepimiz yakın dönemde hatırlıyoruz. Neler yaşandığını hepimiz biliyoruz. Arada hatırlatmak da lazım belki ama insanları korkuyla bir şeylere ikna ettiler.
Ölümle.
Evet.
Korku ve ölümle.
Yani
Ben bakıyorum adam 80 yaşında ölürsek diyor.
evet.
Ya korku ya, genci de öyle, yaşlısı da ölüm korkusu inanılmaz derecede bu yapının reaksiyon ölçme bence kıstası en önemli şeyiydi.
Kesinlikle. Şimdi o dönem bunun bir deneyiydi. Bu yapıldı ve başarıya ulaştı. Tabii.
Reaksiyon aldılar.
Ve o dönemden beri yaşadığımız hiçbir şey normal değil. Zaten bunu herkes görebiliyor, hissedebiliyor. Yani görmeyenler de hissedebiliyor. Artık 2019'dan beri başka bir dünyadayız diyor. İşte 2030'a giden bu süreç içerisinde tarih yaklaştıkça bunların şiddetinin de arttığına şahitlik edeceğiz. Ben şunu söylemiyorum. Yeni bir pandemi yaşayacağız diye bir şey söylemiyorum. Yani bu belki çok ciddi bir iddia olur ama bazı bize verdikleri işaretler var. Ve bunları saklamadan açıklıyorlar. Mesela 2016 yılında birçok izleyicimiz biliyordur. Dünya Ekonomik Forumu'nun web sitesinde yayınlanan bir kehanet vardı. 8 kehanet. İnsanlık için 8 öngörü diye yayınladılar bunları. Ve bunlar 2030'a kadar onların gerçekleştirmek istediği şeylerdi aslında. Daha sonra bu bir tepki çekti ve o makaleyi o siteden kaldırdılar. Yani tabii web arşivlerde vesaire var ama onun birinci maddesi neydi? Ben sıklıkla bunu hatırlatıyorum. Hiçbir şeye sahip olmayacaksınız ama çok mutlu olacaksınız.
Ama mutlu olacaksınız. Hiçbir şeyiniz olmayacak ama mutlu olacaksınız.
Şimdi evet. Evet. Ve gelinen sürece de baktığınızda mesela biz çok basit örnekler gibi gelebilir ama önceden mesela film satın alırdık değil mi? Onu satın alırdık ve istediğimiz zaman tekrar onu ücretsiz izleyebilirdik. Müzik satın alırdık.
Kiralamaya döndü.
Ondan sonra araç kiralama mesela dikkat edin, araç kiralama olayları daha da kolaylaştı ve arttı. Ve artık dünyada sadece Türkiye değil birçok devlette mesela kiralamaya yönelik toplu konutlar üretmeye başladı bazı devletler ve şirketler.
Bir dönem kıyafetlerle de başladı değil mi?
Tabii kıyafet.
Hani çok pahalı kıyafetleri günlük saatlik kiralamalar falanla başladı ama çok tutmadı o.
Zaten o öngörülerin içine tutturmaya çalışacaklar çünkü her şeyin fiyatı ona göre yükselecek. Geliriniz de ona göre düşecek. Yani mecbur kalacaksınız bir noktada.
Tabii bunların aslında bu yapay zeka ve robotik teknolojiyle beraber getirdiği nokta insanlığı bir işsizlik kıyameti tablosu çıkacak. Ve buna yönelik de ne yapacaklarını aslında planladılar. Yani çok düşündüler. İnsanları biz işsiz bırakırsak isyan eder bunlar. Ne yapacağız? Buna karşı ne önlem alacağız? Ve dediler ki biz evrensel temel vatandaşlık geliri diye bir şey çıkaralım. Bir işsizlik maaşı gibi düşünün bunu. Ve bu işsizlik maaşını size sadece yaşayabilmeniz için verecekler. Dolayısıyla bir şey satın alma, bir şey sahibi olma ihtimaliniz çok çok düşük. Burada devreye bir şey sokuyorlar yine. Dronlar hepimize bir şeyler getirip götürecek. Yani o gökyüzünde binlerce drone göreceğiz biz.
Şu e-ticaret siteleri dronlarla aktif edilip
Belki tabii artık oraya geçecek ki Amazon zaten bunun denemelerini yapıyor, senelerdir başladı.
başladı.